Ordulular Vakfı, Ordu ziyaretleri kapsamında, basın mensupları ile kahvaltı programında bir araya geldi. Ordulular Vakfı Başkanı Zekeriya Erdim, vakıf faaliyetleri hakkında bilgiler verdi.
Çok sayıda derneğimiz var, federasyonumuz var, konfederasyonumuz var. Her köyün bir derneği var. Köy dernekleri birleşip e, e, ilçe derneklerini kurdular, federasyon oldular. E, yakın geçmişte bazıları birleşip konfederasyon oldular. Hasılı çok sayıda sivil toplum kuruluşumuz var. Ama il düzeyinde bir tane vakfımız var, Ordular Vakfı. İlçe olarak da bir Ünyelilerin, bir de Mesudiyelilerin İstanbul'da vakıfları var. Malum e, vakıflar da genel anlamda sivil toplum kuruluşu ama e, derneklere göre farklı bir e, gelenekleri var. Biz bir e, vakıf kültürünün, medeniyetinin çocuklarıyız. E, vakıf faaliyetlerinin e, özünde de iyilik ve yardım vardır. Bu iyiliğin, yardımın pek çok e, çeşidi e, olabilir ihtiyaca göre.
Tamam.
Geçmişte
Yalnız bu zamana kadar yanlış anlamayın.
Estağfurullah.
Böyle kurumlar gelip gidiyor. Ondan sonra daha kimseyi görmüyorsunuz. Bir ikincisi, bu zamana kadar gidecek olduğunuz, görüşme yapacağınız dediniz ya. Görüşme yapmış olduğunuz kişilerden hangi sözü aldıysanız bence kayıt etsinler, kayıt altına alsanız iyi olur. Bu zamana kadar, şu ana kadar kaç tane öğrenciye burs verdiniz?
Oluşturmak, geçmişe dair bu tür sorulara daha net cevap verebilecek belge, bilgi ne varsa toplamaya çalışmak. Belli bir mesafe aldık ama noktayı koyup şu kadar öğrenciye burs verilmiş diyecek durumda değiliz.
Net bir rakamımız yok yani.
Şöyle söyleyebilirim o konuda. Ee, mesela e, İstanbul'da şu an çok iyi bir konuma gelmiş avukat, e, farklı bir yerde e, hizmet eden, ziyarete gittiğimizde Ordular Vakfı'yla e, okuduğunu ve e, onun da öğrencileri okutmak istediğini, bizim listemizde yok ama bu denli e, yani hocam beş bin diyor, mütevazı oluyor ama yirmi binin üzerinde öğrenciye dokunduğunu eminim o konuda da.